Arda bak şimdi hareketi izle, ne yapacağım? Bak bak çok havalı, nasıl yeni öğrendim, çok iyi değil mi?
Oha Rüzgar harbiden çok iyiymiş ya, bana da öğretsene.
Ya çok basit dene, sen de yaparsın zaten.
Oğlum emin misin, bak düşmeyeyim sonra.
Yok be oğlum, dene hadi yaparsın, bak bak hareketlere bak, çok iyiyim.
İyi madem Rüzgar ya, deniyorum ben de. Oo yaptım oğlum, yaptım lan, çok keyifli gerçekten, helal olsun lan, süper hareket bulmuşsun. Arkadaşlar sizce kaslı Rüzgar mı döver yoksa kaslı bebek asker mi? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Tabii oğlum, ne sandın ya? Daha bende neler var bir görsen.
Oğlum iyi ki motorları almışız ya, çok keyifli.
Ulan Arda sanki kendin aldın, ben almasam hayatta alamazdın Allah'ın fakiri.
Tamam Rüzgar ya, bir iyilik yaptın, niye yüzüme vurup duruyorsun?
Şaka şaka, ben Arda kardeşim için her şeyi yaparım.
Kralsın Rüzgar ya, hadi gel biraz turlayalım seninle ya, çok sıkıldım burada.
Aa, Arda ve Rüzgar değil mi onlar? Baksana motorla geziyorlar. Evet ya, motorlarına bak, çok havalı. Acaba bizi de gezdirirler mi? Ya onlar bize aşık zaten, ne istersek yaparlar. Gel hadi soralım.
Oğlum Elif'le Gamze bizi mi kesiyor, bana böyle geliyor.
Dur Rüzgar, görmemiş gibi yap, havalı davranalım biraz.
Arda, Rüzgar ne yapıyorsunuz?
Aa Elif, Gamze siz de mi buradaydınız? Hiç görmedik sizi ya.
Aynen ya, kesinlikle görmedik sizi, hiç görmedik yani.
Motorlarınız çok güzelmiş, yeni mi aldınız?
Aynen kızlar, ikisi de son model hem de çok hızlı bir de ikisi de.
Ay bir de siz spor mu yapıyorsunuz ya, çok kaslanmışsınız.
Tabii canım, spor yapmadan bu vücut nasıl olsun, şu kaslara bak.
Şey, akşam işiniz var mı? Bir şeyler yapalım mı? Kahve içelim mi?
Olur olur, süper olur, akşam kahve içelim.
Ne demek olur Rüzgar, saçma ama bunlar hep bizi birbirimize düşürüyordu. Şimdi kaslandık, motorlarımız falan var diye hemen bir şeyler yapalım diyorlar. Oğlum kanma bunlara.
Arda ne alakası var? Ben seni hep çok beğendim.
Hadi lan oradan, Allah'ın yalancısı, fakir diye dalga geçmeyi biliyordun.
Rüzgar boş ver bunları, akşam kahve içelim biz seninle.
Hayır Rüzgar, sakın kanma bunların tuzağına.
Evet Arda haklı ya, biz sizin yüzünüzden kaç kere kavga ettik, Allah'ın şişkoları, çirkinler, sivilceliler sizi.
Ay ne diyorsun be sen, karşında bir kız var, hatta iki kız var, düzgün konuş.
Kızlar kızları bil ya, sürekli bizle dalga geçiyorsunuz, birbirimize düşürüyorsunuz ya. Arda kankim ve ben birbirimize yeteriz ya, size ihtiyacımız yok.
Aynen öyle Rüzgar, helal olsun, çok iyi konuştun kardeşim.
Sizden nefret ediyorum Allah şişkoları.
Rüzgar niye öyle diyorsun ya? <laughs> Rüzgar yaptığını beğendin mi? Kızı ağlattın, hadi Gamze yürü gidelim ya, şunlarla daha fazla konuşmayalım.
Hadi defolun gidin pis yellozlar.
Rüzgar helal olsun kardeşim ya, ne güzel ayar çektin onlara.
Arda bıktım artık ya, sürekli kavga ediyoruz bunlar yüzünden. Şunlara bak, motorla geliyoruz hemen gezelim. Kardeşler kızlardan önce gelir artık, tamam mı?
Aynen öyle Rüzgar ya, aynen öyle. Hadi birbirimize söz verelim, hiçbir kız için kavga etmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam Arda, ben söz veriyorum.
Yaşasın Arda ve Rüzgar kardeşliği ya.
Aynen öyle, Arda ve Rüzgar forever BFF.
Tamam hadi ya, abartmayalım, atla motorlara da biraz daha gezelim, çok sıkıldım.
Lütfen bana para verin, okula gitmek istiyorum. Ailem beni dilendiriyor. Lütfen para verin bana. Karnım çok aç, kaç gündür yemek yiyemiyorum. Lütfen para verin.
Aa Rüzgar, şu dilenci çocuk değil mi sizin bankanın önünde dilenen?
Evet ya, o utanmadan bizim bankanın önünde dileniyor mu?
Gel bakalım şuna hesabını soralım.
Arda Rüzgar hoş geldiniz. Motorlarınız çok güzelmiş. Biraz da bana para vermek ister misiniz? Lan dilenci çocuk, bu banka kimin sen biliyor musun? Hayır Rüzgar, bilmiyorum kimin.
Dilenci çocuk, bu banka onun babasının ve senin burada dilenmen çok yanlış.
Ama hiç param yok ve karnım çok aç, ne yapabilirim? Ailem beni zorla dilendiriyor, ben okula gitmek istiyorum. Oğlum git başka yerde dilen ya, Allah dilencisi.
Evet ya, bula bula benim kardeşimin babasının bankasının önünü mü buldun?
Tamam gideceğim ama lütfen bana bir ekmek parası verin. Oğlum sen utanmadan hala para mı istiyorsun lan? Canımı sıkma benim, Allah bunları kafana. Ne olur vurmayın, canım çok acıyor.
Kapa lan çeneni, benim Rüzgar kardeşimin bankasını rahat bırakacaksın oğlum, git başka yerde dilen lan.
Tamam vurup durmayın, gideceğim, tamam vurmayın, canım çok acıyor, lütfen vurmayın.
Aferin, böyle adam olacaksın işte.
Aynen öyle, kimse benim babam bankasının önünde dilenemez. Arkadaşlar ben yanlış bir şey mi yaptım? Lütfen yorumlarda yazın. Beni durduk yere dövdüler değil mi?
Rüzgar biz seninle süperiz ya, nasıl da kovduk dilenci çocuğu.
Aynen Arda, güçlerimizi birleştirince kimse artık bizle başa çıkamıyor.
Aynen ya, keşke daha önce kavga etmeyi bıraksaymışız da arkadaş olsaymışız.
Ya özür dilerim Arda ya, sen fakirsin diye ben seni ezik salak eğlenceli olmayan biri sanıyordum.
Yok be oğlum, aslında ben çok eğlenceliyimdir, bak işte eğleniyoruz seninle çok.
Aynen ya, hiç küsmeyelim, herkese böyle kötü davranalım beraber, tamam mı?
Olur vallahi oğlum, bana kötü davranmadığın sürece istediğin herkese davranabiliriz.
Gel hadi biraz daha yaramazlık yapalım.
Olur Rüzgar ya, vallahi seninle ölüme bile gelirim oğlum. Dondurmam var, süper dondurmalarım var, gelin dondurmamı yiyin.
Aa Arda bak, Milkshade dondurma satıyor.
Oo, dondurma da bu sıcakta çok iyi gider Rüzgar ya.
Harbiden ya, ne yapalım, alalım mı?
Oğlum alalım almasına da benim hiç param yok ki, sen ısmarlar mısın?
Ya oğlum ne gerek var para vermeye, gel hadi alacağız, merak etme.
Aa Arda Rüzgar hoş geldiniz, ne yapıyorsunuz, dondurma mı yemek istediniz?
Evet Milkshade ya, dondurmaları çok güzel duruyor.
Aynen Rüzgar, süperdir dondurmalarım. Madem süper, bize en iyilerini yapıversene ya. Yalnız en iyileri biraz pahalı ya, ona göre.
Oğlum Milkshade ne saçmalıyorsun, zenginim ben, ödeyemeyeceğimi mi düşünüyorsun? Ödeyeceğim tabii ki.
Peki o zaman size en pahalı dondurmalardan 2 tane. Aynen hadi çabuk ver, sabırsızlanıyorum. Alın bakalım çocuklar, dondurmalarınız hazır.
Eyvallah canım, çok sağ ol.
Ne demek Rüzgar, parasını alabilir miyim artık?
Arda atla motoru hemen, kaç.
Rüzgar yakalanma sakın, kaç kaç geliyor. Olamaz, hayır, paramı verin. Ulan sizi veletler ya, aldılar dondurmaları, parayı vermediler. Oğlum Rüzgar ne güzel kaçtık öyle ya.
Aynen Arda, şunlara bak, enayi dondurması, hadi afiyet olsun.
Oğlum biz süperiz ya, her şey çok güzel.
Aynen öyle, kimse bizi durduramaz.
Aa Elif, ne oldu Gamze'ye, neden ağlıyor?
Kerem komiserim, Arda ve Rüzgar bizimle çok kötü dalga geçti. Şişko dediler bize, sivilceli dediler.
Nasıl ya, Arda ve Rüzgar böyle bir şey yapmaz, niye yaptılar?
Bilmiyorum Kerem komiserim, hatta akşam kahve içelim dedik, ona rağmen bize kötü davrandılar.
Allah Allah, normalde onlar birbirleriyle kavga eder.
Kerem komiserim, onlar çok kötü, onları tutuklar mısın?
Üzgünüm Elif, sana güveniyorum tabii ki ama bir şey görmeden tutuklayamam onları.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın, Arda ve Rüzgar bize çok kötü davranmadı mı? Kerem komiser de görsün.
Neyse, bir daha size kötü davranırlarsa hemen bana söyleyin, tamam? Ben gidiyorum şimdi. Gamze sen de ağlama kızım, hadi bay bay.
<laughs> Bana şişko sivilceli dediler. <laughs>
Allah Allah, hiç Arda ve Rüzgarlık hareketler değil. Aa dilenci çocuk, sen niye ağlıyorsun burada, ne oldu?
<laughs> Kerem komiserim, Arda ve Rüzgar bana çok kötü davrandı dileniyorum diye.
Nasıl ya, yine mi Arda ve Rüzgar, ne yaptılar?
Kerem komiserim bankanın önünde dileniyorum diye bana çok kızdılar. Hatta beni dövdüler.
Nasıl ya, Arda ve Rüzgar mı yaptı gerçekten bunu?
Evet Kerem komiserim, yemin ederim onlar yaptı. Onları benim için hapse atar mısın?
Allah Allah, bugün Arda ve Rüzgar hakkında duyduğum ikinci şikayet bu. Bir daha bir şey duyarsam şehrin huzurunu bozmaktan atacağım, merak etme, sen de ağlama hadi, benim işlerim var, gitmeliyim. Allah Allah, çok garip ya, Arda ve Rüzgar niye böyle yapıyor? Neyse gidip bir dondurma yiyeyim ya, canım çok dondurma çekti.
<laughs>
Milkshade sana ne oldu, sen niye ağlıyorsun ya, bugün de herkes ağlıyor. Hayır yani bugün dünya ağlama günü falan mı?
Kerem komiserim, Arda ve Rüzgar benim dondurmalarımı alıp parasını ödemediler.
Yine mi Arda ve Rüzgar, yine mi ya?
Ne olur Kerem komiserim, şunları unutamayacağı bir ders ver. Dondurmamın parasını ödemediler.
Ya saçmalama Milkshade, kaç yaşına gelmişsin, dondurman çalındı diye mi ağlıyorsun ya? Tamam merak etme, Arda ve Rüzgar'a bunun hesabını soracağım, onlar çok olmaya başladı.
Ne olur Kerem komiserim parayı al ya, ne olur.
Oo Arda bak, Kerem komiser geliyor, hadi ona şov yapalım.
Yapalım Rüzgar, ne yapacağız?
Bugün sana gösterdiğim ön kaldırma hareketi var ya, onu yapalım.
Tamam hadi bakalım, Kerem komiser hayatta yapamaz zaten bu hareketi, çok kıskanacak bize. Kerem komiserim bizi izle bak, ne yapıyoruz, nasıl çok havalıyız değil mi? Nasılız?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ne olmuş Kerem komiserim, ne yapmışız ya?
Harbiden Kerem komiser ne yapmışız, niye kızıyorsun bize?
Şehirdeki herkese kötülük yapmışsınız. Elif'le Gamze ile kötü konuşmuşsunuz. Milkshade'in parasını vermemişsiniz. Dilenci çocuğu dövmüşsünüz. Daha ne yapacaksınız?
İyi de Kerem komiserim hiçbirini durduk yere yapmadık ki, hepsi hak etti yani.
Aynen öyle Kerem komiserim, durduk yere hiç kimseye zarar vermeyiz biz.
Bir de şu motorlarla yaptığınız harekete bakın. Ne kadar tehlikeli olduğunun farkında mısınız?
Yo hiç de tehlikeli değil, gayet keyifli.
Aynen öyle, hiç düşmedik yani.
Yeter bu kadar. Motorlarınıza el koyuyorum. Eğer daha da fazla şeyler yapmaya devam ederseniz Sizi hapse atarım.
Hop Kerem komiserim hayırdır ne oluyor ya? Bizim motorumuzu nasıl alıyorsun sen?
Evet ya, biz o kadar çalışıp para kazanıp aldık bu motorları.
Yeter bu kadar yaptıklarınız, defolun gidin hadi. Yoksa gözünüzün yaşına bakmam, hapse atarım sizi.
Yürü artık gidelim, intikamımızı çok kötü alacağız zaten merak etme.
Hadi oradan, intikam alacakmış. Dua edin sizi hapse atmadım.
Rüzgar ne yapacağız şimdi? Kerem komiser motorlarımızı aldı.
Ne demek ne yapacağız artık, biz bu kasları boşuna mı yaptık? Gideceğiz bebek polise bebek askeri döveceğiz.
Harika fikir, yürü gidip dövelim şunlara.
O Kerem komisere gününü göstereceğiz, motorlarımızı almak neymiş öğrenecek.
Aa, Arda Rüzgar hoş geldiniz. Ne güzel sürpriz. Ne oldu? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Yanımdaki Rüzgar attı aslı polise. <laughs>
<laughs> Çok komiksin Arda. Ne oldu? Ne istiyorsunuz?
Ya bebek polisle bebek asker evde mi, onlarla oyun oynamak istiyoruz da dışarı çağıracaktık.
Evet Rüzgar'cığım evdeler. Dur çağırayım. Bebek polis, bebek asker. Hadi gelin, arkadaşlarınız sizinle oyun oynamak istiyor. Tamam anneciğim geliyoruz. Aa, Arda Rüzgar hoş geldiniz.
Oo Arda Rüzgar hoş geldiniz.
Arda ve Rüzgar sizle oyun oynamak istiyormuş. O yüzden sizi çağırıyorlar.
Evet bebek asker, evet bebek polis, hadi gelin oyun oynayalım. Çok güzel oyun oynayacağız sizle.
Aynen öyle, süper oyunlar oynayacağız.
İyi madem hadi gidip oynayalım.
Arda Rüzgar bizi böyle dikilmek için mi çağırdınız oğlum, oyun oynamayacağız mı?
Evet ya, oyun oynayacağız diye çağırıyorsunuz, oynamıyorsunuz.
Aynen bakın oynuyoruz şimdi, bakın 3 2 1, al bakalım, al bakalım sana.
Ne güzel çaktık Arda'ya suratlarında. Neden, biz size ne yaptık?
Bizim de suçumuz vardı.
Sizin bir suçunuz yok, babanızdan intikam almamız gerekiyordu.
Aynen öyle, o Kerem komiser kim bizim motorlarımıza el koyuyor.
Hayır olamaz çocuklarım, Arda Rüzgar sizi çok kötü yapacağım.
Kerem komiserim sen bizim motorlarımıza el koyarsan çocukların sonu böyle olur işte.
Aynen öyle, bize hiçbir şey demeye hakkın yok.
Yürüyün, ikinizi de hapse atıyorum. Bıktım sizden be, bıktım. Kaç defa daha uyaracağım ben sizi.
Arda ne diyor bu Kerem komiser? Ne hapsi, ben hapse falan giremem.
Şaka yapıyor Rüzgar ya, şaka yapıyor değil mi, şaka yapıyorsun değil mi Kerem komiserim?
Kerem komiserim hepsi Arda'nın suçu, vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
Hadi lan oradan Rüzgar, yalan söyleme.
Şaka falan yapmıyorum. İkinizi de hapse atacağım. Yeter artık, sizle uğraşmak istemiyorum.
Kerem komiserim çok pişmanız, ne olur hapse falan atma bizi ya, ne olur.
Evet Kerem komiserim ne olur atma bizi hapse.
At babacığım, çok fena dövdüler bizi.
Aynen baba, ayağa kalkamıyorum ya.
Yürüyün hadi gidiyoruz hapse.
Kerem komiserim lütfen acı bize.
Aynen Kerem komiserim, başka yolu yok mu?
Peki madem hapse girmek istemiyorsunuz hemen şehri terk ediyorsunuz.
Ne şehri terk mi ediyoruz ama bütün ailemiz burada, ne yaparız ailemiz olmadan?
Arda ne yapalım, gideceğiz hapse mi girmek istiyorsun?
Siz bilirsiniz, ya palınızı pırtınızı toplayıp bu şehirden gidersiniz ya da hapse girersiniz.
Tamam Kerem komiserim, terk ediyoruz şehri, yeter ki hapse atma bize.
Aynen öyle Kerem komiserim, hepsi Arda'nın suçuydu ama yapacak bir şey yok.
Ulan Rüzgar hepsi senin suçun, hepsi senin suçun.
Hadi lan oradan, asıl hepsi senin suçun.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce bunları affedeyim mi? Lütfen yorumlara yazın. Affedeyim mi affetmeyeyim mi?